Acıların kadını Bergen, kocası tarafından önce yüzüne kezzap atılmış, sonra da öldürülmüştü. Bergen'in merakla beklenen filmi için geri sayıma geçildi değerli izleyenler. Cuma günü vizyona girecek filmin başrol oyuncuları Farah Zeynep Abdullah ve Erdal Beşikçioğlu Show Haber'e konuştu.
Yüzüne kezzap atıldı, mesleğinin zirvesindeyken hayattan koparıldı. O acıların kadını Bergen şimdi acıları beyaz perdeye taşındı.
Çok basit, ya okulu bırakacaksın ya da sahneyi. Keşke seçme şansım olsaydı hocam.
Bir kadının varoluş hikayesi.
Ben Belgin Sarılmışer'i ve onun bergenleşme hikayesini çok değer vererek oynadım diyebilirim.
Belgin Sarılmışer sahne adıyla Bergen. Büyük aşkı Halis Serbest büyük kabusu oldu. Defalarca dövdü, evini arabasını yaktı. Hatta 1982'de yüzüne kezzap attı. Bergen yaralı yüzünü perçemin ardına sakladı.
Gözümü dağladılar, utandım. Anama kapıyı açamadım, utandım. Bir tek şarkı söylerken utanmadım ben.
Bütün aksiliklere, tersliklere rağmen yine de mücadele eden, savaşan güçlü bir kadın profili çiziliyor.
Ta ki 1989'a kadar Halis Serbest Adana'da aracının önünü kesti, tek kurşunla öldürdü. Bergen'in 30 yıllık kısacık hayatı acı ve dram doluydu. Acıların kadınının hayatı artık beyaz perdeye yansıyacak. Bergen'i filmde Farah Zeynep Abdullah, kocasını ise Erdal Beşikçioğlu canlandıracak.
Bergen'i canlandırdığımı düşünerek oynamadım. Senaryoda yaratılan dünyaya göre Belgin Sarılmışer'in varoluş hikayesini <laughs> elimden geldiğince gerçekten bütün benliğimle canlandırmaya çalıştım.
Bu bağlamda da senaryoda ihtiyaç duyulan kötü bir karakter vardı. Ve biz de yani bu ivmeyi olabildiğince uygun bir şekilde yorumlamaya çalıştık açıkçası yani.
Farah Zeynep Abdullah'ın saç ve makyajıyla Bergen'e neredeyse tıpatıp benzetilmesi dikkat çekti.
Filmde zaten benzemem gerekiyordu. Yani bunu kim oynarsa oynasın muhtemelen benzemesi gerekirdi. Başladığı ve bittiği yer arasında uçurumlar var. Hani aslında çok büyük bir zaman da yok. Ama zaten belki de ilginç olan şey de o. Aynı zamanda üzücü olan şey de o.
Beraberlikleri, ona isyan edişi, kendi ayakları üzerinde durma hikayesini senaryo zaten kendi içerisinde olabildiğince güzel anlatmış. Zeynep de yani bence şahane yorumladı yani.
Bergen filmi 4 Mart Cuma günü vizyona girecek.
Anne kulüpte bir dakika içinde meşhur oldum. Erdal Beşikçioğlu'yla oynamak benim için gerçekten.
Hadi.
Yok gerçekten hatırlamıyor musun sette?
Yok yok, keyifliydi. Evet, keyifliydi.
Gerçekten çok çok mutlu oldum. Çok.